Sevgili seyirciler, Türkiye'nin en karizmatik, en komik, en başarılı, en güzel, en yaptığı şahane kadını. Ya bana göre öyle.
Aldım, kabul ettim. Çok teşekkür ederim. Zirvede bırakayım. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Bu programı da o yüzden yapıyoruz.
<laughs>
Çünkü Gülse'yi zirvede bırakıyoruz ve program da bitiyor ondan sonra. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim sana. Gerçekten şahane şeyler yapıyorsun. Yeni bir şahane şey için seni buraya da ağırlıyoruz ama oysa insanlar bilmiyorlar ki ben seni 10 senedir programa çıkarmaya çalışıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rahat 10 senesi vardır ama 10 yoktur be.
10 sene olmuş mudur?
10. Avrupa Yakası ne zaman bitti?
Avrupa Yakası 2009'da bitti.
E var. Az çok var.
Daha bile varmış. Daha çok varmış.
Var tabii.
Doğru.
10 senedir falan seni çıkarmaya çalışıyoruz.
Doğrudur.
Sonunda başarılı olduk. Ben seni çok böyle teke tek röportajında görmedim. Hep böyle işler dolayısıyla, film, bir proje dolayısıyla çıkıyorsun. Genelde insanlarla birlikte çıkıyorsun.
Evet.
Bu ilk bana nasip oluyor gibi görüyorum.
Çünkü yani böyle kendimden bahsedeyim falan gibi, yani öyle büyük bir arzum yok. Bir iş olunca onu hevesle anlatmayı seviyorum ama olmayınca da ne anlatacağım? Evet işte sabah kalktım, kahvaltı ettim falan. Yani ilginç bir sohbet de olmuyor. Çok hoş sohbet biri de değilim ben açıkçası. Onun için iş olunca anlatmayı seviyorum.
Gülse yılbaşı gecesi 30 Aralık'ta Disney Plus'ta yayında.
Evet.
Şimdi yılbaşı gece sen bir şey yaptığında hepimiz çok heyecanlanıyoruz. Özellikle benim gibi Gülse Birsel fanları, Avrupa yakasından işte Jet Sosyete'ye, aile arasından efendime söyleyeyim. Senin yaptığın her şeye dair fikri olan insanlar çok heyecanlanıyor. Şimdi yılbaşı gecesinin fragmanını seyrettim. Sen yine bir Şampiyonlar Ligi yapmışsın tabii orada.
Çok güzel bir kadro, müthiş bir kadro, evet.
Yani bayıldığımız insanlar orada.
Evet.
Ama yılbaşı gecesi ne anlatıyor? Sana bir sürü şey soracağım bununla ilgili. Ama istersen önce
Bir kadroyu mu sayalım acaba?
kadroyu bir sayalım mı? Ben şu an bakıyorum yani müthiş bir ekip yine.
Kadroyu da bir nefeste saymak o kadar zor ki, çünkü 15 oyuncuyuz aslında ve herkesin aşağı yukarı eşit ağırlıklı rolü var. Şimdi aile aile gideyim. Bunlar bir evin içinde yılbaşı gecesi toplandıkları için aile aile saymak daha kolay. Kendimden başlayayım. Ben varım, Kubilay Tunçer var. Fatih Hartman, Şebnem Bozoklu, Alina Boz, Serkan Keskin, Büşra Pekin, Boran Kuzum, Emir Benderlioğlu.
Ben siliyorum sen söyleyince.
<laughs> Sen orada çek atıyorsun.
Tamamlayayım diye söylüyorum, evet.
Ayta Sözeri, Nazmi Sinan Mıhçı, İrem Sak, Alican Yücesoy ve Derya Karadaş, Cengiz Bozkurt, Zeynep Güngör diye de genç oyuncu, çok tatlı bir arkadaşımız var.
Evet.
Galiba 16 kişiyi saydım, bitti değil mi? Eksik söyledim.
Kubilay Tunçer, Alina Boz var burada.
Söyledim onları.
Söyledim mi onları? Ben işte ben atlamışım.
Tabii aile aile hepsini saydım.
Burada bile hata yapmıyorsun değil mi ya? Ben burada kağıttan bakıyorum.
Estağfurullah.
<laughs> Yani ezberden hata yap lütfen yani.
Ne yapayım, hata yapmam.
<laughs>
<laughs> Daha normal, hepsini ayrı ayrı karakter yazdığım için.
Ne anlatıyor peki yılbaşı gecesi?
Valla aslında şunu anlatıyor. Bu hikaye bu yılbaşı gecesi de olabilirdi. Yani bu önümüzdeki birkaç hafta içinde de olabilirdi. Geçen yılbaşı gecesi de geçmiş olabilecek bir hikaye. Pandeminin aşağı yukarı sonuna gelinmiş. Bir ev hanımı hepimizin çok yıprandığı gibi pandemide çok yıpranmış, çok zorlanmış.
Kızı Covid olmuş, kendi biraz depresyona girmiş, antidepresana başlamış, arkadaşlarını, eşini, dostunu görememiş. Ve diyor ki şu an artık pandemi bitmek üzere ve ben harika bir yılbaşı gecesi hazırladım. İşte evini süslemiş, bahçesini süslemiş, catering'i, yemekler yapılmış, büyük bir hazırlık. Diyor ki kardeşim gelecek, arkadaşlarım, kuzenlerim, 20 kişi, ben bir aydır bu geceye hazırlanıyorum diyor ve şak, minik bir vaka artışı oluyor, 3 gün sokağa çıkma yasağı.
Oo.
Ki Allah korusun ama olmayacak bir şey değil.
Değil tabii.
İnşallah olmaz ama yani olmayacak gibi görünüyor ama olabilirdi.
Olmuşu var. Geçmişte olmuşu var.
Olmuşu da var. İnşallah olmaz bir daha. Böyle bir şey oluyor. Fatih Hartman oynuyor eşini. Bu bahsettiğim ev hanımını Şebnem Bozoklu oynuyor. Fatih bakıyor karısı çok düşüyor enerji olarak. Diyor ki tamam komşularımızı çağıralım diyor. Sitedeki komşularımızı tanımıyoruz ama çağıralım. Yine bir parti olsun, tanışırız, kaynaşırız. Belki yeni bir arkadaş grubu oluruz, neden olmasın filan. Şebnem böyle ümitlenip aa deyince bunlar böyle bir işe girişiyorlar. Kapı kapı tanımadıkları, bir kere telefonda konuştukları, sadece mesleğini bildikleri, uzaktan gördükleri komşularını çağırmaya başlıyorlar. Asla bir araya gelmemesi gereken, bazısı da sahte kimlikle pek çok komşu bir araya geliyor ve curcuna başlıyor.
Vay.
Hikaye bu.
30 Aralık'ta değil mi bu?
30 Aralık'ta zannediyorum sabah 11'den itibaren Disney Plus'ta seyredilebilecek.
Bize yılbaşı gecesinde film seyrettireceksin yani sen.
Ya yılbaşı gecelik gerçekten. Çünkü sadece işte güzel bir böyle vaudeville matematiğinde kurulmuş, vaudeville geleneğinde bir şey aslında. Bir evde geçiyor filmin büyük çoğunluğu. Yani o odada bir olay oluyor, o odadan çıkıyor, öteki salona giriyor, bahçeye çıkıyor, bahçeden giriyor falan. Sürekli bir koşuşturma ve çok hikaye var. Ama bunun yanında, komedinin yanında müzikler de çok güzel. Ayta döktürdü.
Aa tabii. Var. Fragmanda bir iki şey var, sahne var.
Şarkılar, türküler, Büşra söyledi, Serkan söyledi falan ve canlı kaydettik hepsini.
Ay çok güzel.
Yani aynı zamanda bir akustik konser gibi bir özelliği de var filmin.
Çok hoş.
İyi bir eğlence vaat ediyor diye düşünüyorum. Ben böyle övmüyorum, övmeyi sevmiyorum kendi işlerimi. Çünkü seyirci seyretsin, karar versin. Ah bir güleceksiniz, bir gülecek, gülmekten biteceksiniz falan demeyi ben sevmiyorum. Ama yani eğlence vaadini bence kesinlikle gerçekleştiren bir film oldu.
Bir şey soracağım sana.
İyi hissediyoruz.
Aile arasında Türkiye'de tüm zamanlarda izlenen 10 film arasına girdi.
Evet.
Yani sen film yapsan tutuyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Yaptığın dizilerin ne kadar tuttuğunu konuşmamıza mı gerek yok?
Aile arasında da öyle gibi görünüyor.
Niye sinemada değil de dijital bir platformda yapıyorsun bunu?
Aslında şöyle, Jet Sosyete'yi ben bitirirken, yani bitmek üzereyken Jet Sosyete, benim aklımda şu vardı. Ben sahneye bir şey yazarım diye düşünüyordum. Yani müzikli bir komedi yazarım sahneye. Müzikal değil de bir müzikli komedi yazarım tiyatroya gibi bir hayalim vardı. İlk onu yapacaktım. Aa, pandemi oldu işte. Yani sen planlarını yapıyorsun ama onlar olmuyor.
Oo.
Artık ondan mı biraz etkilendim bilmiyorum.
Böyle bir hikaye geldi aklıma pandeminin ilk yılbaşında.
Hmm.
Hatırlıyorsan bir 4 gün sokağa çıkma yasağı vardı ve herkes diyordu ki ya bu akşam ne yapacağız?
Tabii hatırlamaz mıyım?
Yalnız yaşayanlar var, çift olanlar var, işte çekirdek aileler diyorlar ki acaba apartman komşularımızı mı çağırsak? Hatta o akşam için bazı polisler devreye gezmek zorunda kaldı bazı sitelerde. Herkes hakikaten bu filmde olduğu gibi komşularını çağırmış. Kalabalık 30-40 kişilik partiler yapılmış. Onlar gidildi, evlerde alındı filan, öyle şeyler oldu. O pandemide böyle bir fikir geldi benim aklıma.
Hmm.
Yani gerçekten böyle bir sitede otursan, tanımadan komşularını çağırsan, biri böyle biri olsa, biri böyle, yani olabilecek bir şey çünkü başımıza gelebilecek bir şey. Bu fikri acaba bir tiyatro oyunu mu olur falan derken anladım ki bu pandemi öyle 3-4 ayda bitecek bir şey değil. Sinema filmi çok güzel olur bundan diye düşündüm. Sonra şöyle bir tereddütüm oldu, yani bir kere pandeminin güncelliğinin tamamen kaybedilmemesi gereken bir hikaye. Yani biraz biz hala pandemiyi hatırlarken seyretmemiz gereken bir hikaye. İkincisi biraz tek mekanda vaudeville gibi.
Hmm.
Yani sinemaya giden seyirci aman işte bir evde çekmişler gibi bir hayal kırıklığına uğrar mı diye düşündüm. Film öyle çıkmadı ama yani Ozan Açıktan'ın, yönetmenimizin şahaneliği sayesinde hiç o duyguyu vermiyor. Başka mekanlarda kullandık bu arada falan filan ama sanki dijital platforma daha yakışan bir film gibi hissediyorum. Ben bir de daha da önemli sebebi şu an hala insanların sinema alışkanlığı eski hale dönmedi. Yani bir 2017-2018 gibi değil. Bunun birinci sebebi ekonomik. Sinema biletleri insanlara pahalı geliyor. Bir başka sebebi hala pandemiden biraz tereddüt eden var. Maskeyle mi otursak, maskesiz mi otursak filan. Bence gelecek yıl çok iyi olacak sinema. Yani eski temposuna döneceğini hissedebiliyorum. Şimdi artık bir pandemi hakikaten bitmeye yüz tuttu.
Ama bizde değil galiba değil mi? Dünyada da böyle. Amerika'da bu Top Gun biraz hareketlendirdi. Onun dışında Amerika'da da kötüydü. Bizde de Bergen galiba bir pandemiden sonra ilk hareketi o yaptı.
Evet, yani evet ama yani şu an galiba son 3 yılın toplamı 2018'in gişesini daha bulmadı bu yıl dahil. Ve bunun tek sebebi işte bu büyük filmlerin sinemada çıkmaması falan değil. Daha pek gitmiyor insanlar. Çok önemli bir sebebi de bence ekonomik. Çünkü yani 60-70 lira bir bilet.
Hmm.
İşte 4 kişi gitsen, bir mısır yesen, otobüse bile binsen giderken falan bir maliyettir.
500 kağıt tuttu tabii.
Yani dışarı çıkıp eğlenmek bir maliyet şu an. Bir de bir alışkanlık var tabii pandemiden, yani kendi televizyonundan.
Sen en son sinemaya ne zaman gittin?
Hakikaten pandemiden önce gittim. Ben de pandemiden önce gittim.
Öyle mi sen de?
Yani bir 3-4 ay öncesine kadar cesaret edemiyordum.
Yani maskeyle oturmak 2 saatte birazcık sıkıyor olabilir insanı. Şu andan itibaren giderim gibi geliyor sinemaya. Ama işte ben bu filmi yazarken ve Disney ile konuşurken daha bu kadar iyi bile değildi işler.
Ben de senin gibi yani pandemiden önce gittim. Ondan sonra da geçen evvelki hafta şeye gittim. Tavsiye ederim bu arada vaktin olsa. Kurak Günler'e gittim Emin Alper'in.
Aa, onu çok, evet ben de merak ediyorum.
Şahane bir film yapmış yani. Yani sinemaya gidilir yani.
Ve çok da ve bir festival filmi içinde harika bir gişe, inşallah böyle devam etsin.
Çok çok başarılı buldum. Yani tebrik ediyorum kendisini de.
Evet, herkes çok övüyor.
Bu programdan sürekli Gülse Birsel övüyoruz. Şimdi bak senin olduğun yerde de başka bir yönetmen övüyoruz yani.
Yani tabii ki.
Buraya hangi konuk gelse seni övüyor. En son Hülya Avşar geldi buraya. Bir 10 dakika falan seni konuştuk yani.
Gerçekten mi? Aa, ne kadar güzel.
Evet.
Ne mutlu bana.
Peki bu dijitale geçiş hep şeyi konuşturuyor ya insanlarda. Ya bütün Türkiye'de baktığın zaman iyi komedi işleri, işte konuşanlar gibi, işte komedi dükkanı eskiden televizyondaydı, o da dijital platforma geçti.
Tabii.
Başka benim aklıma gelmeyen arkadaşlarımız varsa özür dilerim hepsinden. İşte İbo'nun, bizim İbrahim Büyükak'ın yaptığı işler.
Evet.
Hepsi Erşan Kuneri, hepsi Recep İvedik.
Tabii. Doğu Demirkol'un yani komediler.
Evet, hepsi dijital platformlarda.
Doğru.
Ya acaba sadece mesele işte sinema, pandemi falan değil de birazcık memleketin ruh hali de böyle her şeye kızmaya, her şeye kurmaya, özellikle işte RTÜK'ün yaptığın en ufak bir şakadan televizyonun başına bir ceza kesme falan bir refleksi de oluştu ya.
Ya bunun da muhakkak etkisi vardır.
Bu da biraz mizah etkiliyor mu?
Yani en son Jet Sosyete'de biz Yalı'da bir zengin düğününde şampanya bardaklarını su koyarak çekmek zorunda kaldık ve herkes su içti ve ay ne kadar susamışım falan diye onu da <laughs> hikayeye yedirmeye çalıştık. Tabii ki böyle şeyleri var, televizyonun böyle sınırları var. Ama en önemli sıkıntı komediyle ilgili ana akım kanallarda minutaj.
Hmm.
Ben Avrupa Yakası'na başladığımda 42-43 dakikaydı diziler. Ben 350 bölüm dizi yazdım şu ana kadar. Avrupa Yakası, Yalan Dünya, Jet Sosyete topladığımda 350 bölüm ediyor. En son televizyonda Jet Sosyete'yi 160 dakika civarında bıraktım.
Vay be.
Artık yani hastalanmama, kalıcı bir hastalığa yakalanmama çok az vardı.
Allah korumuş.
Oradan işte başka bir dijital platforma geçtik. Son sezonu orada yaptık ve en güzeli de son sezonumuzdur.
Kaç sene bu? Yani Avrupa yakasından başla şeyin Jet Sosyete'nin sonuna kadar gel.
Yani 2004'ten 2020 Mayıs'ına kadar 16-17 yılda 350 bölüm yazmışım.
Kaç? Bayağı ağır işçi gibisin yani, değil mi?
Evet, evet. O ara bir de aile arasında var, arada bir de film var. Zaten aile arasının galasından çıkıp ben hemen Jet Sosyete'nin setine koşmuştum. Hemen başlamıştık.
Yeter mi oldun peki yani?
Yok ya, ben televizyonu çok seviyorum.
Hala seviyor musun?
Ya vallahi hala seviyorum ama şu an yapılabilir bir format yok televizyonda. Yani 60, 70, vallahi 80 dakikaya razıyım ben. Ama ki ben yaparım da yani benim komedimi biliyorsun biraz daha Yani aile komedisine yakın bir komedidir. Yani çok fazla sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bilmiyorum artık son bilmediğim yeni kurallar var mı? Ama minutaj olarak artık uyamam ona. Onun için bundan sonraki ilk dizim yine Disney'e olacak.
Bu anlattığın teknik mecburiyetle zaten başkasının yani mümkünatı da yok galiba.
Galiba zaten son 7-8 yıldır veya 5-6 yıldır televizyona komedi dizisi yazan da benden başka, en azından sitcom yazan ya da 140 dakika yazan ben pek hatırlamıyorum. Var mı?
Peki televizyonlar mesela bizim klasik konvansiyonel televizyon kanalları bunu görüp değişme refleksi falan filan, tabii o da reklamla çok alakalı bir şey artık.
Yani şimdi RTÜK'ün bir kuralı var biliyorsun. Belli bir saatte belli bir dakika reklam alabiliyorsun. Televizyon kanalları da 5 kuşak reklam almak istiyor bir dizinin içine. Maliyetler çok arttı falan filan. İstiyorlar ki 8'de başlasın dizi. Bir 40-45-50 dakika özet girsin. Sonra bir reklam kuşağını koyalım. 9'a 1 kala diziyi başlatalım. Sonra 9'da bir reklam kuşağı daha, 10'da bir reklam kuşağı, 11'de bir, 12'de bir reklam kuşağı. Geceyi bitirelim, herkes gitsin uyusun. Bu da dramda belki zorlanabilir ki onda da çok sıkıntıda insanlar. 4 ekip falan çalışmaya başlamış artık. 4 reji ekibi birden falan çalışmaya başlamış ama komedi yazarlığında, yazarlık açısından artık bu yapılamaz bir şey. İmkansız bir şey.
Ne farkı ne?
Çünkü mesela 150 dakika bir dram için 80-90 sayfalık bir senaryo yeterli olabilir. Yani oyun temposuna göre diyalogsuz sahneler olabilir, kovalamacalar olabilir. Bu rejiye yük getirir. Rejide 3-4 ekip aynı anda başka yerlerde çalışabilir. Halbuki komedide 150 dakikalık bir komedi 145 sayfa falandır. Onu da kim yazacaksa kendisine bol şans diliyorum. Çünkü <laughs> gerçekten artık sağlığını masanın üstüne koyuyorsun.
Biz bunu hep
Daha kötüsü ne biliyor musun? Sağlıktan falan da geçtim. Sağlığımı da masanın üzerine koyayım. Feda olsun. İnsanlar eğlensin her hafta. İstediğin şeyi yazamıyorsun istediğin kalitede. Yani Jet Sosyete'nin artık son televizyondaki son sezonunda ben geri dönüp senaryoya bakıp revizyon yapamıyordum. Yani bir geri dönüp baştan okuyacak vaktin yok senaryonu. Tek amacın yayına yetiştirmek. 145 sayfa oldu, bir şaka koyayım hop hadi gönderdim, hazırlık çektik bitti filan.
Sen bunu peki nasıl yazıyordun? Yani ne böyle bir yerin var ve oraya kapanıyorsun, arada su falan mı veriyorlardı sana? Nasıl oluyordu bu?
Aşağı yukarı öyle kendi suyumu da kendim <laughs> alıyordum.
Hayır, zaman kaybı, kendi suyunu kendin alırsan bir sayfa yazarsın o arada.
Ya gerçek çok kalitesiz bir hayatım var benim yazarken. Ben aslında güzel bir evde oturuyorum. Tahmin edebileceğin gibi.
Şu 2250 lira elektrik faturası gelenler mi o?
Belli, evet. Yani güzel imkanlarım var. Tatlı, güzel bir apartman dairesi. Çalışma odam 14 metrekare.
Ve bir biçimde apartmanın o tarafı, yani dairenin o tarafı Kuzey Kore'ye bakıyor. Duvarlar var sadece. Karanlık, başka apartmanların duvarlarına bakıyorum. Küçücük bir odada, çok büyük bir masada tahin helvamı koyuyorum, çatalımı koyuyorum, sularımı biriktiriyorum. Kahve, tahin helvası ve suyla yazıyorum.
Ya bütün bu şahane işler böyle mi çıktı? Ya biz böyle seni şatoda falan hayal ediyoruz, böyle denize nazır bir yerde.
Valla aşağı yukarı böyle çıktı. Galiba deniz manzarası olsa çok kafam dağılır ve yazamam. Derim ki ben niye uğraşıyorum ya? Karşımda deniz manzaralı evim var benim ama ne uğraşacağım ya.
Şaka yapılacak zaman mı şuna bakar?
Veya ya şu biraz şu manzarayı seyredeyim. Şu helvamı güzel bir tabağa koyayım. Yanına bir kızarmış ekmek yapayım falan.
Tahin helvası niye peki mesela?
Çok güzel enerji veriyor.
Ha ne bileyim ama şimdi mesela ya senden tahin helvası çıkar mı ya Gülse?
Onun çok güzel bir yağ şeker dengesi var.
Ben mesela ne bileyim San Sebastian olur böyle krem brûlée falan.
Yok.
Tahin helvası yani ben.
Ben çok severim. Ben çok severim.
Şahane.
Mavi yakalılar da çok sever tahin helvasını biliyorsun. Çünkü onun bir güzel yağ şeker dengesi vardır.
Ben ekmekle bayılırım.
Yani mesela şekerini hızlı yükseltmez. Çünkü yağı da çok yüksektir. Tahin. Tahin iyi de bir yağdır. <laughs> Buradan reklam gelecek bana diye korkuyorum şu an bir tahin helvacısından falan. Bilmiyorum, ben hem seviyorum hem de güzel uzun enerji verdiği için.
Böyle ekmek falan yoktu. Ben mesela ekmekle bayılırım.
Ekmek de var. Ekmek de var. Az ekmek daha çok tabii.
Antep fıstıklı tahin helvası ve ekmeğe ölürüm. Bir de çay.
Aynen. Ben kahve tercih.
Bıraksak programı, bıraksak kalk gidelim biz.
<laughs> Arkadaşlar herkese afiyet olsun. Biraz kısa kesiyoruz. <laughs> Tahin helvası, kahve, su. Temel gıda maddelerim bunlar yazarken.
Bir mesela Avrupa Yakası yazıldığı zaman, işte o 160 dakikalara çıkıldığı zaman bir bölüm mesela ne kadar sürede çıkıyordu?
Avrupa Yakası hiçbir zaman 160 dakikaya çıkmadı.
Ha, özür dilerim, ben yanlış anladım.
Galiba Avrupa Yakası'nı biz şöyle bir şey hatırlıyorum. 42-43 dakika başladık. Bir bölümü ben 52 sayfa yazmışım. Hakan Algül dedi ki yönetmenimiz, Gülse dedi biz bunu çekemeyiz. Biz dedi bu böyle çekilebilir bir şey. Bir de dedi seyirci bunu seyretmez, çok uzun bu dedi. Biz sayfa attık.
Aa, 50 dakika, 50, çok inanılmaz bir şey.
53 sayfadan bir 3-4 sayfa attık. Bir 48'e falan indirdik. Yine de aslında uzun.
Kaç dakika demek bu? 53 sayfa.
İşte 57 dakika falan herhalde yani jeneriklerle meneriklerle.
Vay be.
En son şöyle bir şey hatırlıyorum. Bir 100. bölüm yaptık biz Avrupa Yakası'na. 90 dakikaydı. Özel bölüm, çok uzun. Nil Karaibrahimgiller şarkılar söylüyor, şunlar oluyor, bu olaylar, konuklar, monuklar 90 dakika. Birbirimize dedik ki arkadaşlar Türk televizyon tarihinin en uzun bölümünü yaptık, farkında mısınız? Ve artık bunun üzerine çıkılamaz minutaj olarak dedik.
90 dakikaya değil mi?
Evet, sonra galiba 105-110 gibi bir yerde bitirdik Avrupa Yakası'nı, yani final yaptık. Yalan Dünya'ya bir 90 dakika başladım. O da hemen bir uzayıverdi. O dönem diziler hemen bir uzadı.
Sonrasını hatırlamıyorum zaten. Ben tahin helvası, kahve, su falan derken öyle bir baktım.
Sonra uyumuşum, bayılmışım.
Benim yaşım büyümüş, yaşlanıyorum falan, öyle bir şeyler oldu.
Ne kadar sürede çıkıyor bir bölüm, onu sordum ben sana.
Şimdi bir maksimum 1,5 gün ben sete gidiyordum. Öyle bir kıyak yapıyorlardı bana. 3 günde çekiliyordu bazen. Yalan Dünya 4 günde çekiliyordu. Avrupa Yakası 3 gündü galiba. Jet Sosyete 4 gündü. Beni bir güne toplamaya çalışıyorlardı ama Jet Sosyete'de bir gizem bir şekilde sevildiği için benim oynadığım o dişlek eski manken karakter kadın. Orada bazen 2 gün gitmek durumunda kalıyordum. Dolayısıyla 5-5,5 günde yazıp vermem gerekiyordu. Aksattığımda oldu Jet Sosyete'de, aksadı da çünkü bitmiyor senaryo. Yani fiziksel olarak elimin hızı bitmiyor filan.
Ben seni yıllar önce aradığımda çok iyi hatırlıyorum. Dedim ki Gülse, biz bir Kafa dergisine Burhan Altıntop kapağı yapmak istiyoruz.
<laughs> Hatırlıyorum.
Sen aa güzel fikir yapın falan filan dedin.
Hı.
Dedim ki işte sen bir yaz, hani Engin Günaydın'dan da rica edelim, o da yazsın. Şahane şeyler yazdınız.
Çok güzel bir şeydi, sayıydı o.
Bizim için de çok önemli bir şeydi. Biz ilk kez böyle bir hani bir dizi karakteri falan o dönem, yani daha yeni başlıyoruz. Olur mu Burhan Altıntop nasıl diye düşünün yaptık ve sizin desteğinizle yaptık, sağ olun.
Estağfurullah.
Bir haftada bitti o dergi. Yani 50 bin tane bastık, bir haftada bitti.
Öyleymiş.
Sonra üstünden yıllar geçti. Geçen sene, yani geçen senesi bu sene. Bu sene bizim okuyucularımız dediler tabii yaz başı.
Yaz başı mıydı? Yaz sonu öyle bir şeydi. Evet.
Dediler ki Kafa'nın koleksiyonerleri var. Ya bizde bütün sayılar var fakat Burhan Altıntop sayısı yok bizde dediler.
Yok satmış.
Çünkü o bir hafta içinde bitti. Biz de basmıyoruz prensip olarak ikinci şeyi, baskıyı, koleksiyon olsun diye. Bir daha çıkarın dediler. Aramızda konuştuk işte arkadaşlar, Ayça, Mert falan, dedik ya ne yapalım? Dediler ki bir daha bir Burhan Altıntop kapağı yapalım, bu kadar talep var. Dedim ki ben bir Gülse'ye sorayım, izin alayım. Yani o yazıları bir daha kullanacağız. Yine bir haftada bitti dergi.
Aynı dergi değil mi?
Evet, evet. İkinci sayı. Yani başka bir kapakla yaptık tabii.
Tekrarı yani. Tekrar yayın gibi bir şey aslında.
Tabii. Aynı yazılar, kapağı değiştirdik.
Ha, kapağı değiştirmiş.
Yani Burhan'ın bu sefer balkondaki o ben aslında yoğum var ya, <laughs> bu sefer onu yaptık yani. Ya ben herhalde tüm zamanlarda yani Türkiye'de yapılan diziler arasında bu kadar beğenilmiş, izleyici tarafından içselleştirilmiş bir karakter olup olmadığını kendim deneyimledim. Yani bizim dergi tarafı deneyimledi.
Doğru olabilir.